Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Sezonun bitmesine dayı dört saat on üç dakika kalmış. Lan ben P U B G Mobile'de e, rank kasacağım diye, Fatih olacağım diye Fatih falan olduk da unutmuşum. Benim daha önceki sezondaki kutularım duruyor. Hem de bir bak. Bir bak hele, bir bak, bir bak, bir bak. Dünyanın kutusu var. Tabi bunu bir videoda bitiremeyiz. Brawl Stars'çılar. Bazen P U B G diye isim geliyor ya. Bayağıdır Brawl Stars videosu çekmeyince özlemişsinizdir. Hızlı git. Şimdi gençler. Kardeşlerim. Ee, bir şey çıkar mı bilmiyorum. Şöyle e, göstereyim. Kaç karakterim olduğunu. otuz dört karakterim var. Ee, şöyle. Yani çoğu şeyde var aslında. Olmayanlar şunlar. Ben Leon'u istiyorum. Ee, Byron olur, Nani olur. Nani'yi istiyorum. Bilmiyorum, bakalım. İnşallah çıkartırız. Ee, şöyle yapalım o zaman ya. Bir cezalı olsun. Ne cezalı olsun? Ee, kaç kutu açayım? Bir, bir videoda yirmi beş tane falan kutu açayım. yirmi yirmi beş tane kutu açayım. Ee, karakter çıkartamazsam bir kişiye Brawl Pass vereyim. Nasıl? Nasıl fikir? Güzel. Brawl Pass cezalı kendi kendime. Karakter çıkartamazsın. yirmi beş tane kutu açayım. Hadi bakalım. Ama bayağıdır da otuz iki yazdı. <laughs> Oğlum video başlamadan bitti oğlum, nasıl bir şey? Ama şey de olabilir, aksesuar da olabilir. Dedim bir anda video başlamadan bitti dedim. Frank'e aksesuar çıktı, güzel. Tamam. Ha bu arada benim karakterimin çoğu, şöyle göstereyim. Ee, çoğu yedi seviye. Çok aksesuar çıkacak gibi. Bak sekiz sekiz yedi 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 altı. Hadi bakacağız, göreceğiz. Oğlum bir an dedim ki ee, karakter çıktı YouTube. İkinci kutumuzu açtık. Hadi bakalım. Altınımızı alalım. Burada hemen ona niye atıyorsun? Büyük kutudayım. Ya bana şey ver be, Nani'yi ver. Nani'yi istiyorum. Vallahi Nani'yi istiyorum YouTube. Şöyle dur o zaman. Ben bir, bir totem yapacağım. Dayı biz benim kuzen abile bir tıklayıp duruyordu bir şeyleri.
Şöyle bir totemimi yaptım. Bir savaş kutumu. Oğlum o değil de dört saat kalmış. Ben bunu unutsaydım çok üzülürdüm. YouTube vallahi çok üzülürdüm. Vallahi çok üzülürdüm. Vermedi. Püh. Püh. Lan cenabette değiliz. Dur hele. Yet ya yetmiş dokuz altın yazdı ya. Bir şey çıkmadı. Şimdi bir şey diyeceğim. Biz kaç kutu açtık? Dur. Şimdi bilirim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle altıncı kutuyu açacağız. Ver be, bir karakter ver. Üf, yetmiş yedi altın yazdı ya. Boya verdi. Büyük ekrandan izlemesi daha iyi. Tamam. Şimdi şu rozeti alalım. El Primo'ya verdi. Stu'ya verdi. Shelly'e verdi. Tamam. Verdim mi dayı? elli iki altın. Oğlum üç, üç bile yazmadı lan. iki yazdı. Büyük kutuya bak. Şimdi kaç açtık biz? Dur. bir, iki, üç, dört, beş. Şu, şu açılıktı zaten mega kutu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da sekiz. Şöyle sekiz oldu. dokuzu açıyorum. Şimdi karakter çıkmazsa Brawl Pass mi vereceğiz bir kişiye? Oğlum dünyanın kutusu var. Kaç tane video çıkacak? Biz karakter çıkartamayız ya. Böyle giderse. Mega kutu. Bastım ben. Yes be. altı yazdı. Yes. Şimdi YouTube. Ne çıktı? Aksesuar mı? Yorumlara yazın bir. Ee, aksesuar mı yoksa karakter mi? Ben diyorum ki Nani istiyorum ama karakter, eğer karakter çıkarsa büyük ihtimalle Leon geldi. Verme be, aksesuar verme be. Gözümü kapattım. Ya vardı zaten ya. Yo, yok muydu? Tik hasar almadığında ve saldırı yapmadığında normalden iki saniye daha hızlı iyileşmeye başlar. Bana ne ya? Aslında en sevdiğim karakterlerden biri Tik. yetmiş beş altına ne yapacağım dayı ben ya? Ya YouTube bak, karakter çıkmıyor. Eğer yirmi beş ka-, yirmi beş kutuda bir, e, tane bile karakter çıkartamazsam bu videonun altına attığınız yorumlardan birine Brawl Pass vereceğim. Haberiniz olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane açmışız. Şunu açacağım.
Bugün biz bence bolca şey çıkartacağız. Ay bir kastı. Bir kastı. Lan ellinin altında yazdı. Vermiyor. Şimdi e, dediğim gibi YouTube eğer e, bu o, videonun altında e, şimdi daha bilmiyorum karakter çıkarsa bilmem, karışmam. Eğer karakter çıkmazsa yirmi beş kutuda bu videonun altına yaz, yazın. E, I, I D'nizi değil de ne yaz ne yazın? Oğlum bir an aklım P U B G'ye gidiyor ya. Ne yazın? Oyundaki isminizi mi? Bunda da I D var değil mi? Bunda da I D var. Bu e, ismi I D'nizi lan bunda da I D var değil mi? Var lan, bunda da I D var. Ya isminizi yazın. Ee, aynen şu I D'nizi yazın. Bak şu şu I D'niz oluyor galiba. Bunda I D'niz buydu aynen. I D'nizi ve oyundaki isminizi yazın. I D'nizi ve oyun, oyundaki isminizi yazın. Aranızdan bir kişiye Brawl Pass vereceğim. Hadi bakalım. Kaç kutu açtık? Ona bakalım. Şimdi dur. Haksızlık olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ulan on dört tane kutu açmışız lan. Şunu alalım. Hemen hemen şuna geçtim. Ver dayı bir şey. Ver karakter. Hı hı. Verdi. Şu an verdi. on beş oldu. Şöyle. Lan versene be. Evet. Aha verdi, vallahi verdi. Ver. Karakter ver. Karakter ver. Baksan bakmasan aksesuar verme. Yes. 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 Yes be. İşte budur be. Abi içime doğdu ya. Nani çıkacak diye içime doğdu ya. Oh be, destansıları da tamamladık. Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle sürekli takip eder. Düşmanlarına farklı açılarla atışlar yapar. Süper saldırısıyla da dostu P P P düşmanlarının üzerine salar. Teşekkürler. Abi içime doğdu ama vallahi içime doğdu. YouTube, Brawl Stars'çılar içime doğdu. Kaç kutu oldu? Dur. Lan unutuyorum hep ya. bir, iki, üç, dört, beş. Dur şöyle sayalım ya. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi olmuş.
Hep karakter bitti. E video da bitti. Karakter yani karakter bence de. yirmi beş kutuydu. Video bitti. <clears throat> Bari ne yapalım biliyor musunuz gençler? Niye böyle yapıyorum? Video çok çıksın. Size daha çok Brawl Pass vereyim. Eğer yirmi beş kutuda bir karakter çıkmazsa size yine Brawl Pass vereceğim. Devamı gelecek. Çok video çıkacak. Biliyorum. Video uzun da olmayacak. on bir dakika falan olacak. Şu an şunları yükselteyim. Ne yapalım? Aa, mister P mister P'yi hiç yükseltme. Yükselt dayı. Altın var, altın var, altın var. Yükselt. Neyi var başka? Ana. Tik de vardı işte. Yok, yok muymuş? Ha, yok muymuş galiba. Yokmuş.
Awfully sorry.
Yükselt hadi ya.
A little strong?
sekiz yaptık onu da. E başka da bir şey yükseltemiyoruz, değil mi? Değil mi be? Ha, Nani çıktı işte. Nani'miz burada. Bir Nani'yi deneyeyim mi? Lütfen bir Nani'yi deneyeyim. Niye dene? Dur ya. Böyle oynamayalım.
Let's go have a look-see.
Çıkış. Bir, bir, bir Nani, bir Nani'mle oynamayayım mı? Na, Nani çok iyi değil mi? Dur. Sıcak bölge oynayacağım. Bir Nani'mle oynayayım mı? Lütfen. Lütfen. Videoyu kapatacağım hemen. Nani çıktı. Yaşasın be. Oğlum çok istiyordum ya. Lan yakından çok vuruyor ya. Gıcık alıyordum bende niye yok diye. Vallahi bak iyi oldu çıktı. Oğlum maç başlatmıyor. Başlasana lan maç. Heh. Zaten hemen hemen biter zaten. Oğlum tik ne alaka? Al işte. Oğlum tik ne alaka? Ben Nani'yi almadım mı? Bay bay. Abi be ben nasıl? Bir de altı yüz küsur kupa. Abi bu ayı beni niye kovalıyor ya? Ya hadi hadi hadi. Al al al. Kaybet.
Hayır, o değil de YouTube. Bak. Ben Nani Nani'yi seçmedim mi ben ya? Ben Nani'yi seçmedim mi?
Let's go have a look-see.
Oynamıyorum ya. İçimde kaldı ya. Oynayayım ya da ya. Bir, bir kere bir kere. Hesaplaşma oynayayım. Bir kere YouTube. Video uzun oldu. Hemen hemen kapatacağım. Bilmem oynayayım ya. Lan. Oğlum bu da bu he, bu herif bir seviyedeyken bir seviyedeyken iki bin yüz vuruyor. Adamı emcüklerim ha, emcüklerim emcüklerim. Nani'yi çok sevdim. Nani'yi çok sevdim. Bu benim artık main'im. Artık bu öğreneceğim onu da. Yakından kaç vuracağım? Gel buraya gel. Oğlum. Daha bir seviye karakter. Bir seviye karakter. Bir seviye karakter nasıl vuruyor? YouTube görüşürüz. Kanala abone olmayı ve e, e, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bu tarz Brawl Stars videoları gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Bye. Brawl Pass veremedim ama olsun. Bir dahaki sefere.